Hayat sizce nedir? İnsanlar bu konuyu pek dile getirmezler. Ama davranışlarıyla ve alışkanlıklarıyla adeta şunu söyler. Hayat, yaşlanıp ölmeyi beklediğimiz yerdir. Bir yazar da şöyle söylemiş. İnsanlık sessizce çaresizlik hayatı sürmektir. Bugün sizlere hayatınızı değiştirecek motivasyon konuşması konusu altında üzerinizdeki ölü toprağını atmanızı sağlayacak şeyler söylemek istiyorum. Hadi başlayalım. Herkes için ve her durumda kesin olan şudur ki insan hayalleri varsa yaşar. Senin de bir hayalin var ve muhtemelen şimdiye kadar o hayallerini gerçekleştirmek için vaktini boş harcadın. Ya erteledin ya da korktun ya da cesaret edemedin. Büyük bir ihtimalle bu durumları yaşamandaki sebep de çevrendeki insanlardı. Çünkü sana hayallere kapılmamanı söylediler. Belki de koca okyanus olan hayallerini bir avuç sığ suya çevirdiler. Yine de kalbinin bir köşesinde hala bu hayallerin canlı olarak yaşamakta. Gel beni ayağa kaldır diyor. Şimdi sizi harekete geçirecek bir şeyler söylemek istiyorum. Dünyanın en zengin yeri neresidir? Bunu bir düşünün. Amerika, Japonya, İsviçre gibi yerler dediniz. Değil mi? Bilemediniz. Dünyadaki en zengin yer mezarlıklardır. Çünkü orası icata geçilmemiş fikirler, düşünülmüş ama gerçekleştirilmemiş projeler, söylenmiş şarkılar, yazılmamış kitaplar, girişilmemiş işlerle doludur. Neden onca fikir ve proje gerçekleştirilmedi sizce? Çünkü korkmuşlardı. Başkalarının yapamazsın. Bu kadar da uçulmaz ki. Beceremezsin. Yapılabilecek bir şey olsaydı başkaları yapardı. Sözlerini dinlediler ve hayallerinden vazgeçtiler. O kişiler belki senin yaşlarındaydı, belki de senin yürüdüğün sokaklardan yürüdüler. Ama düşündüklerini gerçekleştirecek cesaret onlarda yoktu. Peki senin için güzel haber ne? Mezarlıkta değilsin. Yani henüz değilsin. Şunu biliyorsun. Tek bir hayatın var ve geçen hiçbir saniye bir daha geri gelmeyecek. Yazıyı şu an okuduğunla sonraki okuduğun zamanki psikolojin aynı olmayacak. Çünkü birbiriyle aynı şey yoktur. Hiç kimsenin parmak izi aynı değildir. Ya da bir kitabı kaç kez okursan oku her seferinde farklı şeyler anlarsın. Zaman evrende olduğu gibi insanı değiştirerek geçer. Duran hiçbir şey yoktur. Her şey bir devinim halindedir. Sürekli değişir. Bu yazının aynısını bir daha yazamayacağım. Bu anın aynısı bir daha hiç gelmeyecek. İşte bundan dolayı zaman her şeyden daha değerlidir. Bir bilgeye sormuşlar. Kör doğmaktan daha kötü ne olabilir diye, görme yetisiyle doğup etrafındakileri görememektir demiş bilge. Etrafına bir bak. Kitlelerin umutsuzluğuna rağmen birçok alanda başarılı insanlar çıkıyor. Çünkü bu insanlar hayallerinin peşinden koşmaktan vazgeçmiyorlar. Kendini yalnız hissetme. Mücadele etmiş, hayallerine inanmış insanlarla aynı havayı soluyorsun. Düşündüğün her neyse bunun başarılı örnekleri var. Dünyada başarılacak o kadar çok şey var ki Birçok hastalığın tedavisi hala bulunamadı. Afrika'da her yıl 5 milyon çocuk susuzluktan ölüyor. Bakın, internetsizlikten, televizyonsuzluktan, marka telefonlarının olmayışından bahsetmiyorum. Maalesef bu durumları görmezden gelip biz işimize bakalım diyen birçok insan var. Neden cennete gitmek için ölmeyi bekliyoruz? Neden çevremizi, ülkemizi, yaşadığımız dünyayı cennete çevirmiyoruz? Neden olmasın? Neden hayallerimizin peşinden koşmayalım? Birileri imkansız dedi diye mi? Toplumun baskısından korktuk diye mi? Çevremizdeki insanlar bizi kınar diye mi? Belki de bazı başarılar gerçekleşmek için bizi, seni bekliyor. Neden olmasın? Bugün sizden bir ricam var. Böyle büyük bir hayal kurun, sonra bir ortama çok samimi dostlarınızı çağırın. Teker teker de anlatabilirsiniz. Direkt ortaya da söyleyebilirsiniz. Göreceksiniz, çok özel bir ortamda yaşamıyorsanız oradaki insanların büyük çoğunluğunun size söyleyeceği ilk şey o hayalin neden dolayı gerçekleşmeyeceğidir. Diğer ricam ise yanınızda el freni vazifesi gören insanlardan kurtulun. Artık onları dinlemeyin. Çünkü bir daha bu dünyaya gelmeyeceğiz. Onların sizi durdurmasına izin vermeyin. Tarih etrafındakiler yüzünden paçasından tutulup aşağıya düşürülen insanlarla doludur. Biz bu dünyaya başkalarının hayatını yaşamaya gelmedik ki. O yüzden kendi hayatınızı yaşayın. Kendi eserlerinizi üretin. Kalabalıkların sizi götürmeye çalıştığı yerlere gitmeyin. Kendi yolunuza bakın. Her kim olursanız olun kendinizi eğitin. Burada liselerden, üniversitelerden bahsetmiyorum. Bahsettiğim nokta iç eğitim. Maddiyatla hayatını idare eden kişiler 25 yaşında ölür ama 75 yaşında gömülürler. Etraf hayatınızı değiştirebilecek güzel insanlarla dolu. Gidin onları bulun. Hayatınızı değiştirecek motivasyon konuşması başlığı altında kendinizi harekete geçirmeniz ve bunu geç olmadan yapmanız için anlatımda bulundum. Bir dahaki yazıya kadar esenle kalın.
Across the sea, a pale moon rises. The ships have come to carry you home.